Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizlere hizmet etmekten gurur duyuyorum, mutluyum. Yalnız yapamadığım çok önemli şeyleri görevin sonunda söylemek istiyorum. Evet, sizlere birer arsa vereceğimi vaat etmiştim. Fakat sonra arsadan vazgeçtik, toplu konut yapalım dedik. Bunlar büyük engellerle karşılaşıldığını biliyorsunuz. Ben neden yapamadıklarımızı söylemek istiyorum. Bunların projeleri hazır olduğu halde, her türlü Ankara'daki bağlantılarımız yapıldığı halde, şu anda gördüğünüz maketleri hazır olduğu halde bunları hayata geçirmekte geciktik. Bunun da gecikmesi bildiğiniz gibi belediye meclis üyelerinin hepsinin karşı çıkmasından dolayı oldu. Sizlere ikişer oda, birer mutfağı çok gören arkadaşlarımızın da birlikte görevleri tabii bitiyor. Ama bununla da kalacağına inanmıyorum. Gelecekte ilk yapacağım işlerin içerisinde toplu konut olacaktır. Ve de bu kış gününde sizleri kiracılıktan kurtaracağım. Şimdi evet diyebilirsiniz, dört buçuk sene neredeydiniz? Dört buçuk sene de sizlere çok işler yaptığımıza inanıyorum. seksen dokuz Mart'ında göreve geldiğim zaman dize kadar çamur içerisinde geziyordunuz. Dize kadar çamuru şimdi yaşamıyorsunuz elbette. Fakat bir asfaltla işin çözüleceğini mi zannediyorsun diyebilirsiniz. Hayır efendim, elbette değil. Ben istiyordum ki bütün sorunları beş yıl içerisinde çözelim ama mümkün değil. Uyumsuz bir çalışma da buna eklenince bir sürü vaat ettiğimiz şeylerin yarım kaldığını gördük. Emin olunuz ki ben size vaat ettiklerimin yüzde seksenini yaptığıma inanıyorum. Batak sulardan sizi kurtardım. Şu anda çeşmelerinizden akan suları içiyorsunuz. Dört tane sondaj kuyusundan bunları şu anda sizlere ulaştırdık. Ayrıca hepinizin bildiği gibi gelecekte yazlıkçıların da su sorununu çözmüş durumda sayılıyoruz. Çerkezköy'deki iki kuyumuzu saniyede yüz litre teslim aldık. Bu da bizler için büyük bir kazanç. Ayrıca Gümüşyaka beldesi artık iki bin nüfus, üç bin nüfus değil, yazın elli bin nüfus, altmış bin nüfusa sahip. Bu da elektrik sorunu yaratıyor. doksan dört yatırım programında elli milyarlık yatırımımız var. Devlet yatırımı var. Bu da Gümüşyaka'nın gelecekte daha iyi bir yerlere geleceğini gösteriyor.
Bizler sizlere güzel şeyler yapmak için uğraştık. Sizler iyi şeylere layıksınız, güzel şeylere layıksınız. Siz güzel insanlar gerçekten de bizlerle bütünleşerek gelecekte daha iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Hı?
<clears throat> Gümüşyaka nedir?
Aydınlık tabii yolda aydınlar da.
Gümüşyaka küçücük bir köydü seksen dokuzda. İşte dört buçuk yılda biz köyü kasaba şekline büründürdük.
Köylüye
Gerçekten de kasaba olduğumuza ben inanıyorum.
Zaten kendisi de
Ama eksiklerimiz yok mu?
yok, üniversite mezunu.
Elbette eksiklerimiz çok. Bu eksikliklerin üç dört senede tamamlanacağını kimse bizden bekleyemezdi.
Üniversite mezunu, mühendismiş. İnşaat mühendisi. Makine makine mühendisi.
Yok olan bir yerde görev aldık. Yok olan bir yerde size bu imkanlarla bu hizmetleri sunduk.
Ekip bunlar gayet iyi mühendis olmaları ikisinin de gayet iyi. İki genç kardeş.
İşte şu anda araç parkımızı görüyorsunuz.
Çok şeyler yapıyor.
Araç parkımız dolu.
İnşaat mühendisi.
Gelecekte yerimize gelecek olan insanlar çok rahat hizmet edecekler.
Birisi Trakyalı, dışarıdan gelmiş.
Hiçbir sorunları, hiçbir sıkıntıları kalmayacak.
Göçmen mi?
Biz göreve nasıl
Trakya'nın
Öteki göçmen değil ama.
geldik? Bir küçücük odada. O küçücük oda ki yirmi metrekare dahi yoktu.
Benim bildiğim göçmen değil.
on iki metrekarelik bir odada görev aldık.
oralı.
Ama şu anda görüyorsunuz ki Gümüşyaka pırıl pırıl.
Oralı değil, Cumhuriyeti de dışarıdan yani.
Gümüşyaka İstanbul'da isim yapmış bir tatil beldesi olma özelliğini taşıyor.
Bir yerden söyledi bana. Da neresi Şimdi
Bu da bizler için bir kazanç. Yalnız bizler için, bütün Gümüşyaka'da yaşayanlar için bir kazanç. Esnafımızla, işçimizle, yazlıkçımızla bir bütünlük sağladık.
şivesi işte Trakyalı.
Bu bütünlüğü de ileriye götürmek için çaba sarf ediyoruz.
Üniversite falan okuyunca Türkçesi bu kadar düzgün, düzelmiş ama gene de beceriyor.
İlköğretim okulu dört yıl önce açıldı. İki yıl önce de biz lisemizi açtık. Bu da bizim için bir gelecekte kültür
Ya burada konuşurken düzgün konuş.
E işte onu istiyor.
seviyemizin daha yukarılara çıkacağını gösteriyor.
Normal konuşurken tamamen Trakya.
Elbette köyden kente geçiş dönemini yaşıyoruz şu anda. Belki de iki sene, üç sene sonra Gümüşyaka beldesi, Gümüşyaka şehri olarak, bir ilçe olarak gündeme gelecek. O da Gümüşyaka'nın geleceğinin parlak olduğunu gösteriyor. Bildiğiniz gibi çevremizde fabrikalaş, fabrikalaşma çok fazla. Ama biz kendi beldemizde oteller, moteller oluşması için çaba sarf ediyoruz. Bu da gelecekte Gümüşyaka'nın kirlenmesi değil, tatil beldesi olma özelliğini taşıyacaktır. Bu da bizim için bir kazanç olacaktır. Elbette yaz kısa sürüyor. Marmara Denizi kirlendi. Hayır, Marmara Denizi kirlendi. Bizim sahillerimizde şu andaki kolibasil sayısı beş yüz ile bin arasında değişiyor. Çünkü kanalizasyonumuz denize akmıyor. Hala foseptik olduğu için Gümüşyaka'da deniz kirliliği yok.
Şimdi Gümüşyaka'da deniz kirliliği yok diye Marmara Denizi'nin temiz olduğunu da iddia edemiyoruz. Tekirdağ Valiliği ile ortak bir çalışma var şu anda. Ben de bu ortak çalışmanın müte-, müteşebbislerindenim. Şimdi eğer bu ortak çalışma hayata geçirilirse, kaldı ki Devlet Planlama Teşkilatı'ndan geçirildi. Bu hayata geçirilirse Marmara Denizi'nin de kurtulması söz konusu. Marmara Denizi'nde şu anda balık yaşamıyor diyoruz. Balıkçılıkla kimse geçinmiyor diyoruz. Ama balıkçılıkla geçinen de var. Marmara Denizi'nde balık da var. Bunun için çalışma yapmamız gerekiyor. Ben sizlere gelecekte güzel Gümüşyaka vaat ediyorum. Gümüşyakalılar, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bu soğuk kış gününde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. on iki metrekarelik bir muhtarlık odasında devraldığımız belediyemizi sizlerin fedakarlıkları, bizim çabalarımız ile yeterliliğini kabul etmediğimiz kırk sekiz çalışanımız ile gece gündüz sizlere hizmet vermek için uğraşıyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.